Merhaba strateji seven güzel arkadaş. Bu videoda sana Age of Empires 4'teki ulusları takım performanslarına göre, yani takım oyunlarında kim kimin tasosunu ütüyor, kim kimin borusunu üflüyor, yani kim daha iyi, kim daha kuvvetli, kim kimi büküyor, artık bilmiyorum nasıl bir deyim olsun, yorumlarda belirtirsiniz. Takımlarda kim daha kuvvetli tier listine hoş geldiniz diyorum. Bugün Age of Empires 4'teki DLC öncesi, yani 18 ulustan 22 ulusa çıkmadan önce sezon 11'in son ayında bakalım oyunumuzdaki durum neymiş? Takım uluslarında kim kimi ütüyormuş, kim kimin tasosunu alıyormuş? Bunu birlikte göreceğiz. Eğer videolar hoşuna gidiyorsan, faydalı buluyorsan bir beğeniye basman, yorum yapman algoritmik ücretsiz bir destek olacaktır ve içerik üretmede bana teşvik verecektir. Son tier listlerde izlenmeye rağmen pek etkileşim alamamıştık beğeni ve yorum istememe rağmen. O moral bozukluğundan doğrusu pek tier list yapmıyordum fakat çok istendi. Canlı yayınlarda, yorumlarda artık çok istendi ve dedim ki halka hizmet, hakka hizmettir ve hizmete başladık. Sizden de isteğim bir algoritmik destek, bir varlık göstermeniz olacak. Çok da teşekkür ediyorum bu konuda destek gösterenlere. Katıl üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar zaten somut, maddi bu içeriklerin gelmesindeki en önemli destekçilerimiz. Efendim içeriye geçelim ve takım ulusları için, takım oyunlarında daha doğrusu hangi ulus daha kuvvetli, hangi ulusun yeri neresi, bunu konuşmaya geçelim. 1v1 tier listinde böyle ele böyle mükemmel falan yazmıştım. Bu kez de normal S, A, B, C, D sıralamasını yapıyorum. Hiç tier list videosu izlemediyseniz B ne iyi ne kötü, yani ne avantajı var ne dezavantajı. İyi, iyi bir ulus işte diyoruz. B'nin altı hani ya biraz dezavantajlı, çok dezavantajlı. A'da çok iyi bir ulus. Ya bu bozuk bu ulus ya, yani herkes çok avantajlı ya bu ulus dediğimiz en üst sıralamamız oluyor bir de. Hani bu şekilde düşünebilirsiniz deyip tier listlere başlıyorum ve yorumlarda şeyi de belirtin, hani o hojdir, eyle beyle gibi yorumlamam mı daha hoşunuza gitmişti yoksa klasik profesyonel iyi midir? Efendim Çin ile başlıyorum. Takım oyunlarında Çin'in yeri neresidir? 1v1 videosunu izlediyseniz kendisi 1v1'de zirvedeydi. Peki takım oyunlarında nerede derseniz bence takım oyunlarında C'de. Neden? Ya ben Çin'in 15. dakikada performans göstermesini mi bekleyeceğim? Av toplamasını mı bekleyeceğim? Hani takım için av toplanacaksa işte Rus, hatta Moğol falan bile devreye girebiliyor. Takım oyununda gerçekten işler değişiyor. O yüzden Çin birazcık burada kendini düşük bir konuma alıyor. 2v2'de de aslında çok mükemmel değil. Çok tercih edilecek bir ulus değil. Benim bu tier listim bu arada hani daha 3v3, 4v4 kalabalık takımlı için ama 2v2 için de yorumlayacağım. 2v2 bambaşka bir olay. Yani Çin kendini C'de buluyor. Gerçekten birçok avantajını sönük alıyor. Ben de bir takım oyununda oynadım. Çok güçlenebiliyorum, harika olabiliyorum. Fakat birçok ulusta daha fazla performans göstereceğim ben de biliyorum. Bazen renk olsun diye, bazen haritaya çok yakışır diye alıyoruz kendisini.
Onun varyantı Zhu Xi'ye baktığımızda takım oyununda çok daha avantajlı. Süvarilerinin %20 saldırı hızı alması, özellikle 4. çağda o süper atlılara sahip olması. Ya takım oyununda birçok haritada absürt konumlardan dolayı meditasyon bahçesinin çok ciddi kaynaklar verebilmesi aslında Zhu Xi'yi tamam çok iyi, mükemmel değil ama yine de iyi bir konuma oturtuyor. Bu odun avantajından isterse 3 ana bölge falan da gidebiliyor. Güzel bir yeri var. Kesinlikle kötü değil Zhu Xi Çin kadar. Yani dezavantaja düşmüyor ama öyle bir ekstra ekstra avantajı da yok. Ya ana bölge mi iyi kuruyorsun? Abbasi var dostum. Yani takım oyununda gerçekten şey devreye giriyor. Yani o konuda senden iyisi varsa sana gerek yok. Hani 1v1'de çok daha birebir olduğu için işte detay faktörlerden dolayı avantajlar elde edebiliyor ama takım oyununda mutlak bir özelliğin olmalı. Şu 4 özelliğe göre bakabilirsiniz, hatta size hoş bir tüyo vereyim. Bunu da böyle sonuna bakmayıp arada izleyenler hem de duymuş olsun. 1. Erken agresif. 2. Hızlı 3. Üçüncü faktörümüz ise süper ekonomi. Bu üçüne göre bakabiliriz. Çin ve Zhu Xi de isterse hepsini gidebiliyor. Ama işte isterse hepsini gidenler asla takımlı da iyi olamıyor. Anladınız mı? Olay bu. Yani bir ulus erken agresif misin? Tam erken agresif olacaksın. Hızlı 3 müsün? Sen bir hızlı 3 ulusu olmalısın ama yani bunların hepsini yapabiliyor olman demek hiçbirini tam iyi yapamıyor olman demek oluyor. Hani hayatta da böyledir genelde. Devam edelim. Abbasi Eyyubi'ye geçiyoruz. Abbasi takımlı da nasıl? Kimileri 1v1'de D'deydi bu arada. Yani çok kötüye koyduk, yorumladık. Kimileri ortalara koyar, kimileri üste koyar. Ya bana kalırsa Abbasi S'e kendini oturtuyor. Şöyle, bireysel düşündüğünüzde S değil ama birçok 4v4'te takım oyununda 2v2'de kesinlikle S değil. 2v2'de çok düşer ama büyük oyunlarda yani süper ekonomi için ve deve olayıyla işte ticaret avantajının olması, denizde bile avantajının namussuz neyse kesinlikle S'e oturtuyor. Bizim de oynadığımız takım oyunları bu arada top 100, yani böyle en iyi takımlar arasında genelde oynuyoruz oynadığımızda ana kadromuzda. Öyle oyunlarda da yine bizim de en çok avantaj sağladığımız takımda bir Abbasi olması, rakipte de gördüğümüz bir Abbasi'yi oynatma üstüne çok oyun oynanıyor. Kendisi S'e oturur. Varyant Eyyubi ise bence A'ya rahat bir şekilde oturur ve hani iyi bir A olur. Nedeni tam bir hızlı 3 ulusu. Hızlı 3'e geçer, dervişleri var. İkinci çağda da isterse derviş desteğinde bulunur fakat 3'e geçer, o zırhlı devesi müthiş bir oyun kıran, dervişleri çok hızlı bir eser toplayıcı. Beytülhikme'den aldığı avantajlar uzun oyunda da çok işe yarayabiliyor. Sağda kuşatması, mancını isterse Sultan Kulesi şu bu derken ve takım oyununa göre tabii Beytülhikme avantajını seçmesi. Ya iyi bir hızlı 3 ulusu. Hani deminki faktörler demiştik ya, iyi bir hızlı 3 ulusu. Fazla da söze gerek yok. Geldik Bizans'a. Efendim, Bizans nasıldır takım oyununda? 1v1'de S ya da A deriz. Takım oyununda peki yeri nedir?
Ben kendim A'ya koyarım. Hatta belki S'e bile gerektiğinde koyarım. Fakat 2v2'de çok iyi. Çünkü ne yapacağını çok iyi bilebiliyor. Ama büyük oyunlarda ne yapacağı çok karıştırılabilen bir ulus olduğundan A'da Eyyubi'nin biraz gerisinde kalıyor. 2v2'de ikinci çağ baskısında İngiliz'den, Fransa'dan bile iyi olduğu durumlar var. Fransa'yla müthiş bir 2v2 takım arkadaşı. O tier listin sonunda bu 2v2 için birkaç kombinasyon veririm hatta böyle ikili oynayan arkadaşlar için. Mükemmel bir takım arkadaşı. Ondan dolayı A'ya koyuyorum. Avantajları kuvvetli, belli haritalarda işte o sarnıçla böğürtlenleri falan çok güzel açılıyor. Katafrak uzayan oyunda o ölümsüz oluyor. Paralı askerlerle devesiz oyuna deve sokabiliyor derken avantajlı bir ulus. Her şeyi mi yapıyor? Hayır. Belli görevleri var ve onları iyi yapıyor aslında. Süper agresif sınıfına daha çok giriyor Bizans. Efendim Bizans konuşmuşken kendi DLC'sinden Japon'u da arada konuşmuş olayım. Takım oyununda Japon nasıl? Kendisi bence takım oyununda ya o atlı koşturması falan iyi oluyor da hani A'nın başı, yani B'nin başı, vasatın başı diyeyim Japon'a. Evet avantajları var. Eser toplar, onu bunu yapar, samuray koşturur falan ama o kadar da takıma mükemmel faydalı değil. 2v2'de agresif çıkışlar için ama iyidir. Özelliği agresif bir ulus veya hızlı 3 ulusu. Yani süper agresif veya hızlı 3 arasında gidiyor işte. O arasındaki gidişte onu vasata düşürüyor aslında. Geldik Fransa bebeğe. Fransa ve Jeanne d'Arc'ı konuşacağız. Fransa direkt takım oyunlarında S+. Yani Fransa şöyle hemen size dıt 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 dıt. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Sarımtırak. Nasıl görünüyor sizde? Ha, güzel görünüyor, tamam. Yani yeri iyi. Direkt şöyle sevgili arkadaşlar. Direkt kendisi bir sarımtırak. Neden? Her takıma gider, her kompozisyona gider. 4v4, 2v2, 3v3. Takımda bir tane, hatta iki tane olabilir, hiç sorun değil. O atlı koşturması oyunu bitiriyor. O sırada hızlı işçi alıyor. Hem hızlı işçi alıyor, ekonomisi iyi gidiyor. İsterse av toplar araştırmaları ucuz alır. Demirci de saldırı araştırmasını ücretsiz alıyor. Sadece atlı koştursun. Bunu da iyi yapsın. Takımdaki her karakterle bir uyum içinde bunu yapıp devam edebiliyor hayatına. Peki Jeanne d'Arc'ın durumu nasıl takımlı da? Garip bir şekilde kendisi düşüyor birçok haritada. Ya vasata <laughs> kadar düşüyor bence Jeanne d'Arc. Takımda eğer agresif oynayacaksanız süper agresif için iyi ama birçok yerde rolsüz kalıyor. Fransa kadar o atlı koşturamıyor. Yani bana deseniz ki abi takıma Fransa mı alalım Jeanne d'Arc mı alalım? Abi Fransa al derim. Ya Fransa var olduğu için vasata düşüyor. Fransa var olmasa o abi çok iyi diyebilirdim belki. Yani böyle uf a falan ama hani yine bir sarımtırak olamaz. Ya Fransa'nın varlığı onu benim gözümde müthiş düşürüyor. Ben yine seviyorum. Süper agresifte falan iyi oluyor derin vadede böyle hani erken savaşta.
Ama o Fransa'nın işçi avantajı yok. Onun gibi atlı çıkaramıyor. Onun gibi şişemiyor böyle. Kalıyor be. Kalıyor diyelim. Kutsal Roma ile Ejder Tarikatı'na geçiyoruz. Kutsal Roma bir dönemler takımda da S'ti. Çünkü eser ekonomisi çok iyiydi ama şimdi ekonomik faktörler biraz değişti oyunda. A'ya mı vasata mı düşer derseniz ya Kutsal Roma bayağıdır vasatta bence. Hani takıma çok güzel koşup destek olamıyor birçok ulus gibi. Japon'un kötüsü, Zhu Xi'nin iyisi şeklinde vasata koyuyorum ortaya. Bunun nedeni eser ekonomisi tabii ki ama yani hızlı üçünü kimse bekleyemiyor güzelim. Yani senin eserlerini yorduklarında birçok faktörde yavaş kalıyorsun. Ana bölge şu bu. Ya her şeyde seni mi bekleyeceğiz B oluyor. Sen süper ekonomi misin? Süper agresif misin? Bak yine aynı yere geldik, gördünüz mü? Bu benim teorim bu arada. Tötümden uydurdum. Ama bence takımlı için çok doğru. Bu üçünden birini çok iyi yapması gerekiyor. Yine üçü var yani. Hızlı üç müsün? Süper ekonomik misin? Erken agresif misin yani? Birini seç. Olmaz böyle. Ejder Tarikatı. Ejder Tarikatı kendini bence A'ya oturtur. Hatta Bizans'tan iyi olur mu? S olur mu diye düşünüyorum. Yok. Bizans'tan kötü A. Neden Ejder Tarikatı daha iyi? Takım oyununda o süper tank birimleri garip bir şekilde fazla işe yarıyor. Bu takımda iyileştirme bonusları artıyor. Hani sahada farklı faktörler oluyor. Ejder Tarikatı'nın ucube şövalye birimleri çok daha etkili oluyor. Eser ekonomisi, işte işçisinin biraz daha etkili olması, onun sayısını oturttuğunda böyle nüfusunun hoş bir avantaj alması, savunma bonusu derken bunları Ejder Tarikatı gerçekten takım oyunda daha iyi kullanıyor. Aslında 1v1'de Ejder Tarikatı'nı diplere düşüren olay takım oyununda o takım karmaşası içinde kendini ön plana çıkarmasına yarıyor. Geçtik İngiliz'e. İngiliz takımlı da nedir derseniz çok kötü değil kesinlikle. Vasat mı, vasatın iyisi mi derseniz vasatın iyisi ya. Ejder'den kötü ama bence vasatlardan iyi. Ya düz erken süper agresifliği iyi yapıyor. Süper agresifliği de iyi yapıyor. Ekonomi de gidebiliyor isterse. Hızlı 3 kesinlikle değil. Yani ekonomi gidip süper agresif olabilen ilginç uluslardan. Hani inanılmaz bir okçu yığını yığabiliyor isterse. O kralı erken oyunda ücretsiz yardım ediyor ya, aslında o da çok işe yarıyor. Hani ücretsiz bir şekilde kralıyla bir Fransa atlısı rahatsız etmesine başlayıp 2-3 ana bölge gidip 4'te işte o tarlalarıyla rakibi kan kusturan bir ilerleme yapabiliyor. Bu da onu A'ya, yani bizim iyi dediğimiz, ortanın iyisi dediğimiz yere koyuyor. Lancaster takımlı da nasıl? Ya İngiliz'den iyi ama ya çok İngiliz gibi. Avantajları 1v1'de daha iyi bile oluyor hatta. Ya takımlı da avantajları o kadar püskürmüyor etrafa mızraklı koşturma, malikane ekonomisi. Hani ekonomi mi? Abbas şu var bu var, yani kendini çok geri atıyor. Fakat Lancaster hala özel askerleriyle oyuna çeşitlilik katmasıyla bu ok yağdırma özelliği Yeomanların gerektiğinde. Bir de malikaneyi az gidip yine çok güzel agresiflik yapabiliyor. O yüzden yine A'da yerini alıyor ama ekonomik değilsin be kardeşim. Ama agresifliğin iyi. Agresifliğin iyi ikinci çağdan bile istersen. Mama Mali. Takımlı için Mali nasıl? 1v1'de biraz düştü kendisi. Çünkü çok temel bir oyun. Yani 1v1'de şunu konuştuk. Ya dedik mesela Fransa'nın falan düşük olma sebebi. 6 sezondur aynı taktik be abi. Daha iyi bir taktik olmuyor. O iyi bir taktikti ama hani artık yeni türeyen metalar arasında eriyor. Av metasında da çok yerini alamadı. Savaşçı öncüsü biraz güçsüzleştirildi. Hızı düşürüldü, can yenilemesi düşürüldü. Kendisi takımda nereye gelir derseniz takımda da süper ekonomi dediğimiz sınıfta, yani hızlı 3'te değil, direkt süper ekonomidir Mali. Süper ekonomiyi de bence iyi yapan bir ulus. Benim şahsi görüşüm, ben karşıya da geldiğinde biraz endişe ettiğim bir ulus. O yüzden A'nın başına koyuyorum. Kimisi bunu düşük koyar ama benim takım oyunlarında ekibimden, kendimizden gördüğüm Mali bela bir ulus ve süper ekonomiyi çok iyi yapan, sonrasında etrafa sofa, işte ciriti, şunu bunu istediği gibi çok iyi koşturan bir ulus ve nüfustan da biraz avantaj sağlıyor. Sığır ve altın madenlerinden pasif gelir elde ettiği için biraz max nüfusu da fazla gibi oluyor aslında. Bu Lancaster'da da var mesela uzayan oyunda birazcık. Evet. Mali'yi konuştuk. Tabii ki Mali ile birlikte gelen Osmanlı'ya geçiyor sıra. Efendim, Osmanlı'ya ne demek lazım? Şöyle bir ortaya alalım. Osmanlı takımda nasıl sizce? Birebir de kötü. Takımlı da şimdi ne dedik? Süper agresif, dev ekonomi ve hızlı 3. Osmanlı hangisi? Biraz agresif dediniz bence. Bana öyle geldi. Yani hızlı 3'te ne? Kuşatma mı alıyor? Peki spy mi yani? 250 kaynağı diktiğiniz binanın amortisini 5 dakika sonra mı almak mı? Savaşçı okullardan. Neden A'nın sonuna koyuyorum biliyor musunuz? Bir, Osmanlı olduğu için, ben de Türk olduğum için. İki, oyun sonu Yeniçerisi ve Şahi topu inanılmaz oyun değiştiriyor. İmam alanı iyileştirmesi de işe yarıyor falan tabii ki. Ya da Spice'i oyun sonu yine oyun bitiren bir şey olabiliyor. Aniden herkesi yok edebiliyor. Yeniçeri atlı oynatmıyor. Şahi topu bina bırakmıyor. O yüzden A'nın sonu. Çok fazla lafa gerek yok. Delhi Sultanlığı, diğer Türk'e geldik. Takım oyununda nasıl? Hemen söylüyorum. Ding ding ding, berbat. Takım oyununda kötü ya. Zhu Xi'den bile kötü bence. Jeanne d'Arc'tan iyi.
Ortalama altına düşüyor. Ben seviyorum. Ben yine performans alıyorum. İşte belli haritalarda hızlı 4 fil falan yapılıyor ama yok be kardeşim Delhi. Takım oyunlarında sen birazcık takımı düşüren, birçok avantajı yine alamayan bir ulusun. İnanır mısınız yine aynı şeye çıkıyor. Ne Delhi? Dev ekonomi mi? Asla. Hızlı 3 mü? Belki eser meser için. Bak belki diyorum. İşte başka uluslar daha iyi yapıyor. Süper agresif mi? Belki başka uluslar daha iyi yapıyor. O durumda ne oluyorsun sen? Kutsal mekanda aldırmıyorlar çoğu haritada. Ortalama altına düşüyorsun işte. Bu teorim çok işe yarıyor lan. Akademik bir teori bulmuş gibi hissediyorum kendimi. Bu üç faktöre bakıyoruz takımda da ve bu şeyi yorumlayıp çözüm buluyoruz gerçekten adamım. Hemencecik Tapınak Şövalyelerine geçtik. Efendim, Tapınak Şövalyeleri nereye gelir takımlı da? Bence öncelikle A'dır. A'da da benim şahsi görüşüm Lancaster'ın önünde kendisiyle gelen. Fakat A'nın yani ortalama üstünün biraz ortalarında kendisi. Bu iyi bir şey. Yani avantajlının ortalarında. Süper avantajlı mı? Hayır. Özel askerleri kesinlikle avantaj sağlıyor. Bu hacı yolu falan bazen çok absürtleşiyor yani. Rakibin hiç dokunamadığı noktalarda hacı yolları oluyor veya siz onu kuruyorsunuz. Çok fazla kale kuruyor. Çok çok avantaj elde ediyor. Ejder'in önüne geçti ben konuştukça mesela. Ben konuştukça A'nın başına kadar gidiyor. Valla düşününce çok bela bir ulus ya yeri geldiğinde. Ama yeri geldiğinde düşüyor işte mesela. Takımda bir Eyyubi gördüğümde lan daha lanet olsun diyorum. Bizans'ın da bence süper agresifliği daha iyi. Tamam, Ejder'den iyi, uçmuyoruz. İyi bir ulus. İyi bir kardeşimiz. Özel askeriyle zırhlı mızraklısı falan öyle ama yerini bilsin. Geldik Moğol bebeğe. Moğol bebek. Gırtlak müziği falan çok iyi. Takımda nasıl derseniz neredeyse sarımtırağı atarım ben. Takımda direkt S. Neden? Mangoday hayattan küstürüyor, ticareti çok iyi yapabiliyor. Yani birinci çağdan birini rahatsız edebiliyor. Joker eleman olarak birinci çağda hani birini bloke edebiliyor. Takıma ya çok çok avantajlı ya. Kurultayı falan da yeri geldiğinde çok işe yarıyor. Takım oyununda birebir de bu kadar güçlü değil o Mangudayı askerleri falan ama takım oyununda lanet olsun dedirtiyor. Abbas'ten iyi mi? Abbasi daha bela gibi geliyor ama Abbas'ten iyi, hadi lan iki tane de mavi olsun. Ya Moğol kesinlikle takım oyununun şampiyonlarından. Moğol karşısına gelmiş bir takımla da zaten ne demek istediğimi anlıyordur. Deyip Rus takım oyununda nasıl şöyle bir ortaya koyalım. Birebir de çok iyi tabii ki. Takım oyununda nasıl derseniz gördüğümüzde bir rahatsız oluyoruz. Fakat bir av toplayacak başka ulus olmaması gerekiyor. Yani S olamıyor gibi ya takım oyununda. Atlı okçusu falan gerçi neredeyse S yapıyor ama Eyyubi'nin arkasında ortalamanın iyilerinden. Bak, Eyyubi'nin arkasında ortalamanın iyilerinden diyelim. Hep birlikte anlaşalım. Avantajları güzel ama takım oyununda belli yönlerden sönük kalıyor. Atlı okçu orta oyunda müthiş rahatsızlık verebiliyor. Bir hızlı üç ulusudur. Aynı zamanda pasif ekonomisini de buradan geliştirir ve geyik toplar. Hızlı üç ulusudur kendisi.
Kesinlikle yeri burası ya. Bence mükemmel oturdu. Efendim, takımlı tier listemizin o zaman sonuna geldik. 4 yeni ulusumuz gelecek. Onlar gelene kadar da ahanda mekan bu şekildedir. Takımlı için. 2v2 için özellikle çok tavsiye istiyorsunuz. Hemen vereyim. Fransa, Bizans. Fransa, İngiliz. Zaten şaşmaz bu. Fransa, Moğol. Oo, abi Fransa'sız bir şey tavsiye eder misin? Etmiyorum. Oynayabiliyorsanız Fransa ile oynayın kardeşim. Alın size 3 tane Fransa ile çok iyi giden kanka bro kombinasyon. Evet, sizin bu tier list hakkında yorumlarınız nedir? Siz neler yaşıyorsunuz takım oyunlarında ve yorumlarımı nasıl buldunuz? Umarım hoşunuza gitmiştir. Sezon 12 için en baş, hani başta ve sonda ister misiniz takımlı birebir tier listler? Bu tarz tier listler, uluslar hakkında konuşmalar hoşunuza gidiyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum diyeyim. Ben seri sizlere video kaydettim. Bugün kendi mesleğimde de çok işim vardı. Şimdi bir de canlı yayın açacağım. Artık bir beğeni yorumunuzu esirgemezsiniz. Süper teşekkürümüz var. Bağış seçeneği, katıl üyesi olmak isterseniz 15 liradan düzenli destekçimiz olabilir. Çeşitli etkinliklere katılım avantajı sağlayabilirsiniz deyip hoşça kalın diyorum. Haydi stratejiyle kalın. Sezon 11'de yeni ulusları beklerken sezon 11'in sonunda DLC öncesinden hoşça kalın.